Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün küs, iletişimi olmayan arkadaşlar için bir açılım yapacağım. Ee, bu küslük yani kısa süreli olabilir. Çok uzun aralıklı, yani ex partner olarak açmayacağım. Evet, şimdi kartlarımızı karıştıralım. Evet. Şu kartlarımızdan da destek alalım hızlıca. Hmm. Şimdi arkadaşlar, e, geçmişte çok böyle yani yaşadığınız sıkıntılı bir süreç olabilir. Bu e, illaki hani e, aldatma olarak gelmiyor diyeceğim ama altında ve yanında da kılıç kartlarımız var. E, şöyle söyleyeyim. Kaçamaklar olmuş gibi görünüyor bu destede. E, üzgünüm ama bu üçüncü kişilerin olduğu bir deste gibi görünüyor ve e, ilişkinizi bu durum biraz yıpratmış. Çünkü karşı taraf hem e, biraz böyle hovarda mı desem, yani e, biraz özgür ruhlu bir arkadaş ve e, bunun yanında bir de ilişkiyi kendi kontrolü altında sürdürmek isteyen birisi. Yani hem ben istediğim gibi davranayım, aynı zamanda ilişki de benim kontrolümde ilerlesin. Yani ben ararsam e, ararım, işte beni sıkma, darlama e, gibi bir takım şeyler. Yani baktığınız zaman siz de çok mutlu da görünmüyorsunuz bu ilişkinin içerisinde. Siz kendi kendinizi iyileştirmeye çalışıyorsunuz ama e, diğer taraf sizi çok hayal kırıklığına uğratmış gibi görünüyor.
Yani e, şunu fark etmişsiniz artık. Geçmişte çok mutluydum. Ama şu an e, bu mutluluğun aynısını yaşamıyorum. Yani bir şeylerin eksildiğini, bir şeylerin tükendiğini kabullenmişsiniz gibi görünüyor biraz. Ve e, artık böyle son şeye gelmişsiniz. Yani bu yaşadığınız durumlarda kılıç onlusuyla artık daha hani ne yaşayabilirim ki dediğiniz, çok üzgün olduğunuz, bu durumla ilgili yani onun bu üçüncü kişilerle olan ilişkileri sizi gerçekten çok yormuş. Yani artık bu durumları yaşamak istemiyorum dediğiniz, bu ihanet gibi görünüyor, üzgünüm. Her neyse, e, bu geçmişte kalmamış yani sadece. Hala e, ya bu durumlar konuşuluyor ve ilişkiyi artık mahvetmiş diyeyim, yıpratmış. Ee, ve siz hani eskisi gibi olmayı istiyorsunuz ama eskisi gibi olamayacağınızı da bir taraftan biliyorsunuz. Ve arkadaşın da işin garip kısmı bu durum üzerinde bir ciddiyet yok gibi görünüyor. Yani sanki biraz tiye alıyor bu durumu. Hani siz işte e, neden böyle oldu, bak ilişki bu hale geldi, artık biz yapamıyoruz dediğiniz noktada karşı taraftan şöyle bir cevap alıyor olabilirsiniz. Yani ne var ki hani onlar geçmişte kaldı, hala sen orada mısın gibi böyle ukala tavırlar, işte e, size bunu kabullendirmeye çalışmalar, çok üstünde durmadan yüzeysel verilen cevaplar gibi. Ve siz artık hani gerçekten onun bu e, hovarda ruhunu kabullenmişsiniz ama ilişkiye devam etmek adına bir kabullenme olarak da görmüyorum. Yani hani bu böyle, bu adam değişmez ya da bu kadın değişmez gibi bir düşünce yapınız olduğunu görüyorum. Ve artık hani siz de bu ilişkinin yani dinamiğinin bittiğini, artık hani bir noktada devam etmenin bir faydası olmadığını görüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Ben şimdi e, buradan şu kartlardan destek alacağım. Alalım size. Anlaşmazlık ve çatışma, ruhsal çöküntü. Yani fikir uyuşmazlığınız var, karakter uyuşmazlığınız var. Karşı tarafla farklı yapılardasınız. Siz sevmiş olabilirsiniz. Karşı taraftan ilk zamanlar iyi ilgi görmüş olabilirsiniz. Ee, ama belli bir süreden sonra karşı taraf yine rutin hayatına geri dönmüş gibi görünüyor. Ve bu durumda sizi doğal olarak ilişkinin içinde tek başınıza devam etmenize sebep olmuş. Siz seven ve devam eden tarafken karşı taraf hayatını yaşamaya devam eden, eski sisteme geri dönen e, taraf olarak kalmış gibi görünüyor. Şuradan da birkaç kart almak istiyorum.
Maalesef sizi ilişki olarak harabe haline getirmiş. Yani iki kişisiniz. <coughs> Pardon. Bu ilişkinin içinde iki kişisiniz. Ama maalesef ki karşı taraf sizin pencerenizden yaşamıyor bu ilişkiyi. Yani onun için her şey güzel. O zaten e, farklı bir hayat kafasında. Ama üzülen sizsiniz. Yani bu kavgalar, bu çatışmalar, sadece sevgi istiyorum. Yani bir şefkatine ihtiyacım var. Ben çok bir şey istemiyorum dediğiniz ama maalesef ki rakiplerinizin olduğu, ilişkide e, sizi sıkıntıya sokan, ne yapacağınızı bilemediğiniz ruhsal bir çöküntü durumuna getirmiş. Bu karşınızdaki kişinin e, bu rahat, umursamaz tavırları maalesef ki durumu bu hale getirmiş. Ben şimdi eril enerjinin e, ilişkiyle ilgili düşüncesini öğrenmek istiyorum. Küs olan arkadaşlar. Bu ilişkinin ben bu arada şunu söylemek istiyorum. Yani küsmeye, ayrılmaya ihtiyacı olan bir ilişki gibi değil. İlişki gibi durmuyor. Yani e, evet yaşadığınız durum bu olabilir. Küçümsemek için de söylemiyorum. Ama hani sadece siz bu ilişkiye emek veren tarafsınız ve karşı taraf ayrıldığının ya da işte bir sorun olduğunun bile farkında olmayabilir, öyle söyleyeyim. Sen hep benim hayallerimdeydin. Ben sana gidiyorum dediğim zaman neden bana kal demiyorsun? Seni her şeyinle çok güzel ve çekici buluyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, karşınızdaki kişi e, eril enerji ise eğer, bu kişi şunu söylüyor. Yani ben gidiyorum da sen de beni çok zorlamıyorsun. Yani sanırım siz baskı yapınca daha da kaybedeceğinizi düşünerek e, çok böyle baskı da yapmamaya çalışıyorsunuz. Artık salmak da değil bu. Hani e, yeter ki benimle olsun, yeter ki ayrılmayalım. Hani o e, benim olarak ben onu böyle biliyorum da aslında öyle değil yani bu şekilde göründüğüne göre. E, ve karşı taraf sizi cinsel anlamda e, sanki böyle arzuluyor ve hani tamamen kopmamasının işte bu ilişkide üzerinde yani bitti ya da ara verme herhangi bir yorum yapmamasının sebebi de bu. Ben ara ara gidip geleyim yani. Çünkü sen çok çekici birisin. Ben seni de kaybetmek istemem. Hani şey gibi olacak ama sen de ol diğerlerinin yanında hani gibi bir e, yorum algılıyorum ben buradan. Eril enerjinin düşüncelerine bakalım. Pardon, dişil enerjinin.
Dişil enerji diyor ki sen her şeyi mahvettin ama bunu düzeltmek de senin elinde. Dişil enerji hala yapıcı bakıyor olaya. Bundan böyle beni ve aşkımızı hayallerinde yaşamak yerine sevdamızı, aşkımızı özgürce ve doyasına, doyasıya gerçekte yaşamaya niyet et. Sen benim ilahi aşk mucizem olmayı istemez misin? Dişil enerji şöyle düşünüyor. Ee, eril enerjinin tamamıyla kendini açmaması, işte e, duygularını ifade etmediğini, edemediğini belki de düşünüyor. Ama konu bu değil. Yani eril enerji sorumluluk almamak için yapıyor bunu. Hani sadece bu evlilikte sorumluluk olmuyor biliyorsunuz. Bir ilişki adı altındaysa işte en basiti şöyle söyleyeyim. İşte günaydın mesajı e, genelde bayanların takıldığı şey maalesef. Günaydın mesajı atmayacak ve diyeceksiniz ki neden? Biz ilişki yaşıyoruz. Yani bunun bile bir sorumluluk adı altında yüklen-, yüklenince kendisine o da bunu istemiyor. E, maalesef ilişki ortada yok gibi görünüyor. Eril enerjinin bakış açısında diyeyim. Şimdi ikinci desteği açacağım. Hatta bunlar, bu destelere bir de tavsiye alalım. Siz ne yapmalısınız? Bana göre var bir tavsiyem de ben kartların tavsiyesini söyleyeyim size. <laughs> Dişil enerji ne yapmalısın bu ilişkiyle ilgili? Dişil enerji bir kere kendini kabullen diyor. Yani karşınızdaki insan sizi biraz böyle bastırmış olabilir. Aşağıya çekmiş olabilir. Ve siz bu, sizi buna inandırmış olabilir. Ama e, bunu yapmamanız gerekiyor. Yani karşınızdaki insana bu kadar taviz vermemeniz gerekiyor. E, geçmişi bırakma konusunda da birazcık böyle bağımlılık geliştirdiğinizi düşünüyor kartlar ve e, vazgeçmeniz gerektiğini söylüyor. Yani bırakamadığın şu geçmişi bir bırak artık diyor. Ve e, daha önce yapmış olduğunuz hatalar olabilir. Kendi kendinizi de cezalandırmayın. Yani işte atıyorum ben burada bir hata yapmıştım. Farz edin ki önceki ilişkinizde yaptığınız bir şey. İşte bunun cezasını mı çekiyorum ya da işte e, herhangi bir konuda yani kendinizi suçlamaktan vazgeçin diyor kartlar. Ve e, benim tavsiyem de aynıydı aslında az çok kartlarla. E, gene karar sizin. Birinci deste ilişki konusunda kartların yorumu bunlar. E, kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Evet, ikinci destemize geçelim. Bunları hiç toplamayalım. Zaman kaybı olmasın. Şuradan ikinci desteğe. Ay. Benim kartlarım çok rahat durmuyorlar. Sürekli bir şey konuşmak istiyorlar. Bak. Evet. Şu an küs olan arkadaşlarımın ilişkileriyle ilgili durum nedir? Bir dinleyelim bakalım sizden. İletişimi olmayan, ayrı olan arkadaşlarım için ne söylemek istersiniz? Hmm. Arkadaşlar neden böyle yapıyorsunuz? Şimdi şöyle söyleyeyim. O arada bunları ayırayım. Bana lazım olacak sonra. Ee, iki tarafında bir inatçılığını görüyorum ben. Ne konuda bir inatçılık? Ben gelmem, sen gel. Hayır, sen gel. Konuşmak istiyorum ama sen gel. İki taraf da konuşmak istiyor ama iki taraf da birbirini bekliyor. Kimse kimsenin konuşmak istediğinden haberi yok. Yani şöyle söyleyeyim. Karşılıklı bir inatlaşmanız var. Hiçbir şeyden keyif almıyorsunuz. Hayatınız yani e, rezil durumda <laughs> diyebilirim. Şöyle söyleyeyim. Çünkü e, iki tarafta birbiri için böyle çok benziyor yani birbirine. Atıyorum işte e, her şeyden ortak zevkleriniz çok fazladır. E, keyif aldığınız anlar ve sebepler ortaktır. Birçok alanda birbirinize benziyorken bunun bir de kavga kısmı var. Ve bu e, maalesef ki iki tarafta da R yok. İki tarafta geri adım atmayı sevmeyen e, olduğu için o diyor sen gel, o diyor sen gel. İki tarafta muhakeme yapıyor. Ama e, ben çok keyifsizim. Şu an canım çok sıkkın, hiçbir şey istemiyorum. Ama seni de çok seviyorum ama sen gel. Benim tahtım var şu anda. Konuşmak istiyorum, çok istiyorum. Çok istiyorum. Barışmak istiyorum ama sana söylemem. Sen gel. <laughs> Bu nasıl bir deste ya? Destek alalım şuradan. Sen gel destesi. Evet. Arkadaşlar bir de gördüğüm kadarıyla oo, başım ağrıdı. Çok böyle aman tanrım bir kavganız olmuş. Yani birbirinizi bu kadar seviyorken bu kadar şiddetli yüksek bir kavga nedendir acaba diye düşünüyorum şu an. Ay ne kadar sabırlısınız. Böyle bir şey çatlatan diyorlardı. <laughs> Hmm.
Ben kendimden taviz veremem. Çok stresliyim şu an ama ama ölüyorum. Sen nasılsan ben de öyleyim. Sen gelmezsen ben de gelmem. Ne kadar inatçısınız ya. Ben sana bir hani aslında mesaj atarım ya da ararım. Ama mantık çalıştırıyorum. O yüzden gelmeyeceğim. Bakın e, Kupa Kralı'nın altına Aşıklar kartı gelmesi ne demek biliyor musunuz? Yani mükemmel bir aşk, mükemmel bir uyum, harika bir ilişki ama e, tersiniz de pis. İki tarafta e, diyor ki yani ben gelmeyeceğim diyor. Yani daha önce de kavgalarınız olmuş. Daha önce de böyle sorun yaşamışsınız, ayrılmışsınız, barışmışsınız ama küsmek gibiymiş. Hep böyle bir taraftan bir taraf işte birine salça olmuş ve barışılmış gibi görünüyor. Ama bakıyorum şu anda iki tarafta diyor ki sen yap diyor. Çünkü sanki böyle kavganız şey gibi olmuş. Birbirinizi çok mu kırdınız? İşte birbirinizin çok damarına mı bastınız? Ve işin şey tarafı da e, bu ilişki ciddi bir ilişki. Yani sanki böyle evliliğe gidiyorken ne olduğunu kimse anlamamış. Ki bunu karşınızdaki kişi size söylememiş de olabilir. Tabii ki siz ciddiyetin farkındasınızdır ama böyle yakın zamanda bir e, söz, nişan bir şey düşünülmüş yani karşı taraf tarafından. Ama bu durum onu çok şaşırtmış ve şu anda diyor ki yani ben diyor nasıl yapacağım ki, ben bilmiyorum, hani biz seninle evlenirsek sonra böyle sorun yaşarsak ben yapamam diyor, yani karar veremiyor şu anda. Kafası çok karışmış. Ve size çok kızgın yani. Hala çok kızgın. Böyle davrandığınız için de çok kızgın. Yani sen beni anlamıyorsun diyor. Yani diyorum ya sizi çok seviyor. Belki bu dayanamayıp bir mesaj atarım diyor ama hani e, kalbiyle hareket etse evet atacak zaten, şu an atacak yani ama mantığı onu durduruyor şu anda. Belki aşkı ağır basar bir şeyler yapar diyeceğim ama mantık insanı yani e, şu anda pek o tarafta değil.
Dediğim gibi bu ilişkinin bir e, ciddiyeti var onun kafasında ama korkuları da başlamış. Yani bu kadar toleranssız olman, işte benim bu kadar e, hani dinlemiyor olman, uyum sağlamaman, yani yanlış anlamayın ama sizin kadar o da suçlu aslına baktığınız zaman. Çünkü karşı tarafta illaki bu sözleri söylettiyse size, yani söylediğin sözlere kırıldığını varsayıyorum. Ya da böyle davrandıysa, davranışlarınıza kızdığını varsayarsak, yani illaki karşı taraftan da bir tahrik gelmiştir. Bunu işte sağlayan, ne bileyim, damarınıza basmış olabilir. Ya da e, yaptığı hareketler. Yani şunu da görüyorum bir taraftan. Bir şey düşünüyorsun ama onunla ilgili bir sonuç yok. Biraz rahat takılıyorsun. E sen ödün vermiyorsun diyorsun da sen de vermiyorsun. Yani bu tolere karşılıklı olması gereken bir şey diye düşünüyorum ben şahsen. Ama bazı arkadaşlar, bu kişi için söylemiyorum sadece, e, hep karşı taraftan bekleyen insanlar var ve bu çok doğru bir şey değil gibi geliyor bana. Çünkü e, bir güç savaşına dönüyor ilişki. Burada da öyle olmuş. Hani daha öncekiler gibi olur diye çat diye bir ayrılık yaşanmış ve bu e, ağzına gelen geleni söylemiş yani. Kimin ağzına ne geliyorsa söylenmiş gibi görüyorum. Çünkü şey e, nasıl olsa barışırız kafası varmış ama iki taraf da şaşkın. Sizden çok o şaşkın. Çünkü hiçbir şekilde siz de taviz vermiyorsunuz şu anda. O da diyor ki bu şekilde olursa ben e, istemiyorum diyor ama bir taraftan da e, diyorum ya, duygular öyle demiyor. Çok yoğun size karşı. Yani siz olmayınca hiçbir şeyden zevk almıyor, hiçbir şey yapmak istemiyor. Bir de arkadaşlar yoğun bir şekilde şunu hissediyorum. Uyumlanır mısınız bilmiyorum ama bu kişi esmer, e, kirli sakallı, e, saç tıraşı biraz kısa, e, uzun boylu, böyle bir yetmiş altı belki üstü biraz olabilir. Siz de kumral, e, böyle e, fit olabilirsiniz fizik olarak. Saçlarınız omuzlarınızın biraz aşağısında olabilir. E, koltuk altınızda falan. E, sizin de boyunuz bir yetmişlere yakın olabilir. E, yani çok uyumlusunuz, çok yakışıyorsunuz. E, birçok anlamda eşleşiyorken ama diyorum ya işte şöyle bir eksisi de oluyor böyle insanların. Her şey aynı olunca yükselme de aynı oluyor maalesef. Kimse alttan almıyor. Şimdi e, konuşturma kartlarımdan alacağım.
Eril ne düşünüyormuş bir bakalım. E, bu kavganın acaba kaynağı kıskançlık olabilir mi diye düşünüyorum. Çünkü bu benim e, kafamda da vardı ama çok böyle yani hissettiğim daha doğrusu. Ayrıca aşırı başım ağrıdı şu anda. Mükemmel kavga etmişsiniz, öyle <laughs> söyleyeyim. E, kartlarda görmedim, hissettim ama o yüzden de es geçtim herhalde. Kıskançlık şu anda gördüğüm için söylüyorum. Bir kıskançlık tartışması yaşamış olabilirsiniz. Ee, düşündükçe geçmişe sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Bu kıskançlık eskiden de geliyor olabilir. Aynı konuyu e, servis etmiş olabilirsiniz. Ya da yeni bir konu ama geçmişten de yaptığıyla böyle bir pasta yaptıysanız <laughs> servis yaparken e, arkadaş biraz buna takılıyor muhtemelen. Çünkü hani biz bu konulara takılı kalacak mıyız? E, biz evlenirsek hep bunları mı dinleyeceğiz? Gibi olabilir. E, ama tek istediğim şey sensin diyor. Yani bir başkasıyla bir ilişki düşünemiyor. Öyle söyleyeyim. Bunlar kalsın. Dişil enerji ne düşünüyor diye bakalım. Dişil enerji de dediğim gibi sana gelmeyi çok düşündüm. Seni çok özlüyorum. Kaybetmekten korkuyorum diyor. Dişil enerji de adım atmak istemiş ama bu sefer hayır demiş. Yani eril daha net. Ben kesinlikle adım atmayı düşünmüyorum diyor şu anda. Zamanla aşkı ağır basabilir, değişebilir biliyorsunuz. Enerjiler her an değişebiliyor. Ama şu anda yok diyor eril enerji. Ben adım atmayacağım. Belki de sizden adım bekliyor. Siz belki bu konuda bir tık daha haksız demeyeyim de yani yapmasanız da olur bir tartışmaysa bu. Ee, siz hadi ben bir adım atsam mı ama bu sefer bu konuda taviz vermiş olacağım deyip geri çekilmiş olabilirsiniz. Ama siz de çok özlüyorsunuz ve e, biraz da sanırım e, içinizde şöyle bir hissiyat da oluşmuş olabilir. E, galiba ben bu sefer biraz fazla abarttım ya da çok yüklendim. Umarım bu durum büyümez diye düşünüyor olabilirsiniz. Bir korku sarmış olabilir sizi.
Umarım olmaz ama ben güçlü bir ilişki görüyorum. Zaten e, çok büyük aşk olan ilişkilerde böyle şiddetli kavgalar yaşanıyor biliyorsunuz. O yüzden bitecek gibi görmüyorum. Şu an sadece eril enerji biraz fazla öfkeli. Biraz zamana bırakın. O zaman çerçevesinde de siz e, eğer isterseniz tabii eril enerjiyle bir e, ufak tefek diyaloglara girebilirsiniz. Direkt bu konuya değil. Hani direkt, direkt hadi barışalım değil de hani ne haber, nasılsın, ne yaptın ya da herhangi bir bahane. Rüyamda seni gördüm de değil. Asla öyle bir şey istemiyorum. Ama işte ne bileyim, bir arıza olabilir. Bir teknolojik aletle ilgili bir soru ya da bir hayvanınız varsa ondan yardım isteyebilirsiniz. Etrafta başka kimse kalmamış, bir dünyada o varmış gibi. O da zaten anlayacaktır ne demek istediğinizi diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.